Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde çıkan orman yangını yirmi bir saatlik çalışmayla kontrol altına alındı. Yerleşim yerlerini de tehdit eden yangından geriye kül olmuş alanlar kaldı.
Alevler yirmi bir saatlik müdahaleyle kontrol altına alındı. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi Naldöken köyünde başladı yangın. Alevlere havadan ve karadan müdahale gecikmedi. Rüzgar yangını daha da büyüttü. Alevler Tuzla, Taşağıl ve Çamköy'e de ulaştı. Köydeki evler tedbir amaçlı boşaltıldı. Yangına gece boyunca aralıksız müdahale edildi. Hava araçları sabahın ilk ışıklarıyla yeniden havalandı.
Alevler öyle hızlı yayıldı ki yerleşim yerlerini de tehdit etti. İşte o lokasyonlardan biri de Tuzla Mahallesi'ydi. Arkamızdaki tepeye aşan alevler ahırın bulunduğu kısma kadar geldi. Hayvanlar korktu, ekiplerse yangını kontrol altına aldı.
Yanan alanlar drone'la havadan görüntülendi.